Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat Bilal. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır YouTube kanalı açmak istiyordum. Kısmet bugüneymiş. Şimdi hazırsanız kendinize bir çay koyun ve hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, videonun başlığından da anlaşıldığı üzere konumuz diş teli. İlk öncelikle bu karara nasıl vardım? Bundan bahsedeceğim sizlere. Umarım faydalı bir video olur. Tüm merak ettiklerinizi cevaplandırabilirim. İlk öncelikle de dişlerim tabii ki de bu kadar güzel değildi şu an göründüğü gibi. Köpek dişim üstteydi. İşte bazı altta yamuk dişlerim falan vardı. Arkada olan dişlerim vardı. Aslında ben bunu kafama hiç takmıyordum arkadaşlar. Ama arkadaşlarımız, maalesef akranlarımız ve çevremizdeki insanlar bizleri bazen bu konularda yorabiliyorlar. Aynı şeyi ben de yaşadım. Sürekli işte dişlerimle ilgili yorumlar yapıp işte dişlerin ne kadar bozuk veya işte bir dişin üstte falan diye arkadaşlarım sürekli benimle dalga geçiyorlardı. Hatta <laughs> dişlerime lakaplar falan takıyorlardı. Onları şu anda söylemeyeceğim. Onlar zaten videoyu izliyorsa kendilerini anlamıştır. Neyse, ben yine de her şeye rağmen tüm fotoğraflarda normal zamanda gülerken falan sürekli dişlerimi göstererek gülüyordum. Yani hiçbir şekilde dişlerimi kapatmıyordum veya ağzımı kapalı olarak gülmüyordum. Sürekli dişlerimi gösteriyordum. Aslında dişlerimle barışık bir insandım. Daha sonrasında işte arkadaşlarımın da benimle fazla dalga geçmesinden dolayı <laughs> artık bir şekilde beni psikolojik olarak etkilemeye başlamıştı. O dönemde de nedense ben tel taktırmak istemiyordum. Yani korktuğumdan falan değil ama herhalde insanlar ne diyecek veya ben de nasıl duracak düşüncesiyle sürekli böyle bir çekince vardı bu konuyla ilgili bende. Ama annem sürekli bu konuda bana ısrar ediyordu. İşte tel taktır, işte sonradan bak bana çok dua edersin falan diye. Gerçekten de şu anda dişlerim çok güzel. İyi ki de taktırmışım, iyi ki de yaptırmışım diyorum. Benim ilk önce söylemek istediğim şey tüm tel taktıracak arkadaşlarımıza. Bu yola çıkmadan önce e, sabırlı, metanetli ve dayanıklı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu üçünü eğer sağlarsanız tedaviye daha iyi bağlanıyorsunuz ve bu zaman sizin için çok daha kolay geçiyor. Teyzemin gittiği bir doktor vardı arkadaşlar. Ailecek gidiyorlardı hatta. Teyzem de diş teli kullanıyordu. Aynı şekilde işte kuzenimin farklı bir tedavisi vardı. Çene tedavisi falan. Sürekli bu doktoru bize söylüyorlardı, öneriyorlardı. Teyzem bir gün doktora gidecekti. Yani aylık rutin kontrolleri oluyor. Ona gidecekti. Ben de o gün tesadüfen dışarıdaydım ve onunla buluştuk. Ben de onunla birlikte doktora gittim. Doktor zaten onun yanında, yani o an kontroldeyken bir şey olmuştu. Ben gülmüştüm, gülümsemiştim. Doktor direkt dişlerimi fark etti ve bana bir şey söylemişti, bir söz söylemişti. Şu an onu hatırlamıyorum. Biz de bu yüzden onun yanına geldiğimizi söylemiştik. Sonra doktor röntgen çekilmemi falan söyledi. Gittim hemen bu işlemleri hallettim falan. Benim mesela köpek dişim üstteydi arkadaşlar ve biz onun hani ne olacağını bir türlü tahmin edemiyorduk. Yani acaba çekilecek mi falan diye. Bu şekilde hep böyle erteleye erteleye zaman <laughs> geçiyordu. Kendimizce böyle yorumlar üretiyorduk. Sonra doktor bize dedi ki işte tel tedavisi uygulamamız gerekiyor falan. Ee, en son artık karar vermiştik yani hani buna da. Sonra ailecek hani annem babam ben tekrardan doktorun yanına gittik. Doktorla işte tedavi sürecinden bahsettik, anlaştık falan. Dişlerimi taktırmaya karar verdik arkadaşlar. Acı veriyor mu diye düşünebilirsiniz. Hiçbir şekilde acı vermiyor arkadaşlar. Dişlerinize küçük böyle aparatlar yapıştırıp böyle bir, bir şey bir cisim var. <laughs> Şu an ismini bilmiyorum. E, o braketleri yapıştırıp Üzerine de tel geçiriyor. Hiçbir şekilde bir sinek ısırığı kadar bile bir acı hissetmiyorsunuz. Bir acı duyulacak hiçbir şey yok. Sadece o gün çok fazla ağrı çekiyorsunuz. Çünkü dişleriniz otomatikman hani diş kökleri yani oynuyor yerinden arkadaşlar ve bu inanılmaz derecede size baş ağrısı yapıyor. Diş ağrısı ve baş ağrısı yapıyor. Ben o gün mesela hiçbir şey yiyememiştim. Böyle bir dişlerim sıkılmaya falan başlamıştı. İşte bir geriliyordu yani. E, otomatikman sinir de yapıyordu bu bize. Ama bu sizi korkutmasın arkadaşlar. Çünkü en son hani bu cefayı çektikten sonra e, o diş tellerinizin çıktığı gün <laughs> hayat sizin oluyor. Çok mutlu oluyorsunuz o güzel dişlerinize. Bunun üstüne de insanlar size aa işte dişlerin ne kadar güzel olmuş, senin dişlerin böyle değildi, tellerin çıktı mı falan deyince daha da böyle bir havaya giriyorsunuz arkadaşlar. Mesela şu anda bütün hep dalga geçen arkadaşlarım benim dişlerimi çok beğenir. Söylediğim gibi ilk zamanda biraz bir ağrı çekiyorsunuz. Bu ağrı işte ilk gün çok şiddetli bir şekilde devam ediyor. Sonra bir haftaya kal- kalmaz geçiyor. İki dişinizin birbirine değmesi bile size acı veriyor aslında arkadaşlar. Çünkü dişleriniz çok hassaslaşıyor bir nebzede. Bu yüzden dayanıklı olmanız gerekiyor ve bu sizi kesinlikle korkutmasın. Söylediğim gibi buna alışıyorsunuz zaten sonrasında. Onun dışında diğer bir değinmek istediğim konu, hayatınızdan bazı yiyecekleri çıkartmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunun içinde işte kuru yemişler, cipsler, asitli içecekler, kola işte ve benzeri gibi. Ee, ısırmanız mesela kesinlikle yasak. Daha böyle yumuşak şeyler ve sıvı şeyler tüketmeniz gerekiyor. Çünkü dişlerinize zarar verme olasılığı yüksek tellere. O yüzden de böyle dikkat etmeniz gerekiyor, tedbir almanız gerekiyor arkadaşlar. Ben özellikle eriğe çok üzülmüştüm. Çünkü en sevdiğim meyve eriktir. Ve hani ısıramıyorum, o onu yiyemiyorum ya. <laughs> Böyle canımdan can gitmişti yani o ilk zamanlarda. Bu süreçte bu arada bir buçuk sene falan hani ben buna uydum. Daha sonrasında hani tedavinin sonlarına doğru böyle biraz bir salmalar falan başlıyor. Ama asitli içecekler konusunda şunu söyleyeceğim. Kola tüketiyorsunuz mesela. Eğer çok canınız istiyorsa az miktarda tüketin ve pipetle tüketin arkadaşlar. Çünkü o asit dişlerinize yapıştığı anda bir daha yani dişlerinizi fırçalamanız falan gerekecek. Ve hani dışarıdaysanız o an yanınızda fırça falan da yoksa hani o asit oraya yapışıyor. Ve en son sürekli bunu tekrarlarsanız diş telleriniz çıktığı zaman orada bir iz oluşuyor arkadaşlar. Ve bu hani çok çirkin bir görüntü oluşturabiliyor. Lütfen tedavinizde bunlara dikkat edin, doktorunuzun söylediği şeylere. Ve sürekli bir meşakkat gerektiriyor. Dışarı arkadaşlarınızla bir yere gidiyorsunuz, yemek yiyeceksiniz. Aa işte ben onu yiyemem, bunu ısıramam. Çünkü ısırdığınızda bazen acı da hissediyorsunuz. Çünkü dişlerinizin hani yer değiştirmesinden dolayı bir ağrı oluyor. Bu da size acı olarak hani ısırdığınız zaman <laughs> bir acı hissediyorsunuz dişlerinizde. O yüzden böyle daha yumuşak şeyler falan yemeye dikkat ediyorsunuz. Ve sürekli bir simit yemiyorsunuz. E, dişlerimin de arasında takıldı mı acaba, o girdi mi? İşte orada bir yemek kalıntısı var mı falan diye. Sürekli aklınızda böyle sorular oluyor ki kalıyor da gerçekten. O yüzden sürekli yanınızda Böyle diş aparatı gibi bir alet var. Çok küçük bir şekilde, hani böyle filmlerde olur ya temizlik için <laughs> toz bezleri gibi. Onun en küçüğünü düşünün. Dişlerinizin arasına girebilecek ölçüde. Bu aparatı ben sürekli yanımda taşıyordum. Çünkü dışarıda olduğum süreçlerde sürekli bir lavaboya gitme ihtiyacımız ol-, ihtiyacım oluyordu. Çünkü konuşurken acaba orada yemek kalıntısı var mı diye hep aklınızda bir şey var. Rahatsız oluyorsunuz ister istemez. Bu yüzden sürekli bir meşakkat gerektiriyor. Zorlu bir süreç ama sonunda dediğim gibi değiyor. Diğer bir değinmek istediğim konu da diş temizliğiydi. Zaten o küçük aparattan bahsettim az önce. Bir de bunun yanında doktorunuzun size önerdiği fır-, diş fırçası oluyor arkadaşlar. Normal diş fırçası. E, ama işte dediğim gibi doktorunuzun önerdiğini alın. Ben mesela ortopedik çok yumuşak uçlu bir diş fırçası almıştım. Böyle normal ileri geri norm-, bu dişlerimizi nasıl fırçalıyorsak o şekilde hiçbir farklılığı olmadan yine temizleyebiliyorsunuz. Bir de dediğim gibi o küçük aparat var. Dişlerinizin arasına, tellerin arasına yani onları geçirip o şekilde ileri geri yaparak temizleyebiliyorsunuz. Bu zorlu bir işlem değil. Doktorunuz size yine bunları önerecektir. Evet, diğer bir konuda süreç nasıl ve ne kadar sürer diye düşünebilirsiniz, merak edebilirsiniz. Arkadaşlar bu süre tedaviden tedaviye göre değişebiliyor. Benim mesela diş tedavim hala daha devam ediyor. Siz göremeyebilirsiniz ama <laughs> dişlerimde hala daha tel takılı arka kısmında. Bu konuya da değineceğim birazdan. E, benimki dediğim gibi iki sene doktor söylemişti. iki sene kesin duracak demişti. iki buçuk sene falan diş telleri takılı bir şekilde durdu. Ama sanmayın ki diş telleriniz çıktıktan sonra tedavi bitiyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Tedavi hala daha devam ediyor. Benim tellerim çıkalı, diş tellerim çıkalı bir sene oldu. Bir senedir de doktorun dişlerimin arka kısmına taktığı tellerle devam ediyorum tedaviye. Ve damaklık veriyor size. O damaklığı ilk etapta birkaç ay boyunca geceleri takıyorsunuz. Hatta benim ilk etapta bütün gündü. Sonrasında gecelere döndü ama doktordan doktora ve tedaviden tedaviye göre de değişebiliyor sanırım bu. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Uymanız gerekiyor daha doğrusu. Bu da aslında tedavinin bir süreci. Yani diş telleriniz çıktığı gibi artık yeter ya iki buçuk senedir bu cefayı çektim deyip bunu bir anda bırakırsanız dişlerinizde bozukluklar olabilir. Ki böyle örnekleri de çevremde rastladım. Ben işte doktorun verdiği damaklığı takmadım, bu süreci çok önemsemedim falan diyen arkadaşlarım vardı. Onların da dişlerinde bozukluklar meydana gelmişti. Ben Allah'a şükür öyle bir şey yaşamadım. Bütün her şeyine, doktorun söylediği her şeye uydum. Hiçbir şekilde de bir sıkıntı yaşamadım. Hala daha geceleri damaklığımı takıyorum. Şu anda gece takma evresindeyim ben. Söylediğim gibi tedavim hala daha devam ediyor. Bir de şu konuya değineceğim. Elastik veriyor size doktor. Diş tellerinizi mesela atıyorum en üstteki dişten alttaki dişe çapraz olarak falan taktırıyor size. Çok küçük bir lastik bu. Ee, dişinize geçiriyorsunuz onu. Böyle küçük kız tokaları falan olur ya, onun gibi ama onun da en küçüğü, daha sert bir şekilde. Her iki tarafa da ben onları takıyordum. O dişlerimin hani üstte dişim varsa alta gelmesini, işte alttaki dişlerimin de daha düzgün bir hale gelmesini sağlıyordu. Bunlar da biraz size ağır veriyor. Sonuç itibariyle diş kökleriniz dediğim gibi yer değiştiriyor.
Bu yüzden de acı hissediyorsunuz ilk günde. Her ay rutin olarak doktor kontrolünüz oluyor arkadaşlar. Sürekli doktora gidiyorsunuz ve doktor orada sizi çok güzel motive ediyor. Ya bu doktordan doktora değişebilir ama ben doktorumdan inanılmaz derecede moral alıyordum her gittiğimde. Çok güzel motive ediyordu beni. Bu da benim tedaviye bağlanmama neden oldu. Daha fazla bağlanıyordum. Bir an önce işte gün gelse de gitsem doktor bana ne diyecek acaba bu ay falan diye bekliyorsunuz. Ve her gittiğinizde dişleriniz kayma gerçekleştirdiği için, hani daha düzgün bir hale vardığı için e, doktor sürekli arkadaki teli hani kesiyordu. Mesela dişleriniz kayıyor. Sonra o tel arkadan uzamış oluyor yani. Onu tekrardan kesiyor. Bu da ilk gün e, çok ağrı yapıyor dişleriniz. Bunun da bilincinde olun. Ama ilk taktırdığınız gün kadar hiçbir ağrıyı <laughs> çekmezsiniz bu süreçte. Sadece dediğim gibi doktora her ay gittiğinizde ilk gün gene böyle bir ağrı çekiyorsunuz. Ama sonrasında hemen geçiyor zaten bu. Bir de şuna değineceğim arkadaşlar. Diş tellerinin renkli olanları var. Belki internetten araştıran arkadaşlarım görmüş olabilir. Ben de ilk taktıracağım zaman da taktırmadan önce YouTube'dan böyle bir sürü video izlemiştim ve bulamamıştım tam olarak böyle hani net bir şey. Çok güzel renkler var arkadaşlar. Böyle braketlerin üzerine doktorunuz e, rica ederseniz onları geçirebilir. Ben birçoğu rengi denemiştim. Mavi renk, işte siyah, gri, yeşil. Bunların hepsini denemiştim. Çok güzel böyle bir e, güldüğünüzde değişik bir ambiyans oluyor. Böyle daha böyle değişik duruyor. Fark edenler aa ne kadar güzel diş telleri varmış falan <laughs> ilk defa görüyoruz falan diyorlar. Bu da size güzel bir şekilde moral veriyor. Motive ediyor. Aslında hani böyle daha fazla bağlanıyorsunuz. E, ama en güzel siyah renk ve gri renk duruyor diyebilirim. Ben çoğu zaman mavi taktırdım. Çünkü mavi en sevdiğim renk. Ama yine de siyah böyle çok cool duruyor o dişlerinizde. Siz de böyle bunu taktırabilirsiniz. Bizde envai çeşitli renk vardı. Böyle bir çekmeceyi bir açıyordu asistanı. İstediğin rengi seçebiliyordun. Kuzenim de mesela benimle aynı dönemde tel taktırmıştı. O kız olduğu için onlar için daha fazla renkler var. Kızlar bu konuda biraz daha şanslı diyebiliriz. Kırmızı, mor, turuncu bütün renkleri denemişti yani kuzenim. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. İyi ki yaptırmışım, iyi ki taktırmışım diyorum. Bu cefayı çektiğinizde gerçekten değiyor. Hani bir saatten sonra bu sefayı çekmeye dönüyor bu iş. Siz de sakın yılmayın. İnsanlar ne der diye düşünmeyin arkadaşlar hiçbir şekilde. Ben iyi ki de yaptırmışım, iyi ki de taktırmışım diyorum. Bir zaman sonra hani insanların size olan tepkisi, dişlerinize olan yorumları sizi çok güzel bir şekilde rahatlatmaya başlıyor, moral veriyor, motive ediyor. Hatta birçoğu benimle dalga geçen arkadaşım şu anda dişlerimi kıskanıyor diyebilirim. Emin olun diş telleriniz çıktıktan sonra dişleriniz onlardan daha güzel oluyor. Bu yüzden tedaviye bol bol bağlanın, metanetli olun ve sabırlı olun. Bu süreci güzel bir şekilde atlatacağınızı inanıyorum. Umarım merak ettiğiniz her şeyi cevaplandırabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın, evde kalın, hoşça kalın diyorum.